Ne bunlar hep? Hocam stresten patlıyorum. Hocam kızım işte fena şekilde mide ağrısı tutuldu. Ve onu niye soruyorlar peki? Bunun sınavın içinde de olacağını zannetmelerinden dolayı soruyorlar.
O zaman kitapçık çocukların önüne geldiğinde hepsi gidecek mi inşallah hocam?
Geldiğinde yani bambaşka bir dünyaya girmek zorunda. Bu aslında beynin e, ya da dikkatimizin işleme biçimiyle alakalı. Hı hı. Yani e, bunu değişik defalar e, T R T'de de ifade ettik ama yani şunu bir kalas düşünürseniz altından da bir nehir geçiyor. Siz bunun üzerinden şöyle yürürken bakın iyi hayal edin sevgili öğrenciler de, e, aklınıza bastığınız adımdan başka hiçbir şey gelmez.
Hayatta kalma dürtü.
Tabii ya, hayatta kalma. O adımlarınızı çözdüğünüz soruya dönüştürün. Çözdüğünüz sorudan başka aklınıza hiçbir şey gelmez. Biz çarşamba günü burada e, sınava gidinceye kadar o kaygı parçacıklarının nasıl elendiğini anlattık. Instagram Bonus Hoca'da da var. O video çok izlendi. Lütfen oradan tıklayın, izleyin.
Tamam hocam, gelen sorular sizin sosyal medya hesabından da takip edebilirler ama öğrenciler sabah kalktılar. Ne yiyecekler, ne içecekler hocam?
Çok güzel. Öncelikle Cengiz Han, biz burada bugün deneyimimizi paylaşacağız. Ee, okuduğumuzdan daha çok deneyimimizi. Bakın eğer çocuğun duş alma geleneği yoksa bazı anne babalar ısrar ediyor çocuğa. Çocuğum sınava gireceksin, duş al, uyanırsın, zinde olursun.
Hmm.
Ama bakın ritim değiştiğinde bunun çocuğu nasıl etkileyeceğini bilemezsiniz. Bu birincisi. İkincisi, bakın bu oldukça önemli yine. Kahvaltı konusunda ısrarcı olmayın, neyi ne kadar yerse. Hiç kahvaltı yapmıyorsa kuru bir ekmek üzerine bir bal döktüğünde mide asitini alıyor. Ama en ciddi konu ne biliyor musunuz? O da şu. Anne baba çocuğun psikolojisi nasıl acaba diye gözleriyle çocuğun stres tomografisini çekiyor. Bakın bu inanılmaz tehlikeli. Niye biliyor musunuz? Siz bu tarafa bakıyorsunuz. Şimdi Cengiz Han, ben seni hiç görmüyorum ama bakışlarının üzerimde olduğunu hissediyorum.
Hmm.
Bu zihin gözü deniliyor buna, bakın. Zihin gözü bizim bakmadığımız halde gördüklerimizdir. Ve çocuklarımızın zihin gözü, emin olun tepe göz, yan gözdür bu çocuklar. Ben e, anne babaları çocuğun davranışından bir sonuç çıkarmaya, acaba stresi arttı mı, stres olacak mı, eli titriyor mu, bakışları kaçamak mı diye stres tomografisi dediğim kendi çalışmalarımda bunu yapmamaları gerekiyor.
Evet.
Ya he, doğal davranmaları yeter.
Duş alıyorsa alsın, daha önce alıyorsa alsın, almıyorsa, istemiyorsa da burada zorunluluk yok.
Yok.
Peki böyle ek gıdalar verilir. İşte bu zihin açar, hurma ye, susam ye, işte biraz zeytinyağıyla susamı karıştırdım bundan ye. E, Tavsiye eder misiniz?
Bakın bu alanın uzmanları, yani beslenme uzmanları bir defa bir şey yemekle kimsenin daha zeki, Daha dikkatli, performansı daha yüksek olmayacağını zaten söylüyorlar. Kaldı ki yan etkileri var. Mesela siz yayından önce bir şey yemezsiniz ben bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ben de iyi kötü yayınlara katılıyorum kendi programımıza. Ben de aynı yolu tutarım.
Su hariç hiçbir şey yayından önce içilmesi tavsiye edilmez.
Bitti. Ya dokunursa işte bu. İşte bu aslında finallere hazırlanan futbolculara da yapılır. Yani hiç daha önceden denemediğin miktarı ve yiyeceği yeme diye.
Bize, bize çok olur hocam, tatlı getirirler. İşte Türkiye'nin çok güzel tatlıları var, ikram ederler ama yayın öncesinde yiyemediğimiz için çünkü ne olacağını bilemeyiz. Hiç denemediğimiz bir tatlı. O zaman çocuklar denemediği bir şeyi kahvaltıda yemesinler. Peki şimdi yola çıkacağız hocam. Yola nasıl çıkacağız? Ailecek, cümbür cemaat, işte sarılacağız, arkadan dualar edilecek, arabaya binilecek, gidilecek ama siz ne tavsiye edersiniz yolda?
Valla bir defa çocuklarla veda gibi sarılıp da biz seni çok seviyoruz.
Sanki bir daha görüşmeyeceğiz gibi.
Yani niye? Her sabah <laughs> tabii siz her sabah çocuğunuz markete giderken, kafede arkadaşlarıyla bir kahve içmeye giderken ona sarılıp da çocuğum ben seni çok seviyorum diyor musun? Demiyorsun. Bakın ben olayı Cengiz Han basite indirgemeye çalışıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Hayatım bu sınavın içinde o ne yaşadığını e, araştırmak istediğim çocukların içinde geçti. Ve oradan baktığınız zaman demin sizin o e, hemen başta sorduğunuz soruya doğru taşımak istiyorum. E, çünkü çocuk sınav öncesinde yaşadığı hiçbir şey yaşamayacağı, ya bu soruyu çözemezsem öbürünü çözerim, ya o da olmadı öbür teste geçerim gibi bin bir tane alternatifinin olduğu bir dünyanın içerisine giriyor. Bunu yapmasınlar bir. İkincisi ya şimdi trafik. Ben bundan yıllar önce gördüm bunu. Şöyle bir geriye gidiyorum dört beş sene önce. Bir baba trafikte hata yapan bir sürücüye arabadan iniyor. Etraftakiler adamı zor tutuyor. Çocuk arabada yapma baba diye bağırıyor. Bunu bir kanalda izledim ben.
<laughs> Eyvah eyvah.
Peki ben de şunu soruyorum şimdi anne babaya. Ya trafikte niye kendinizi e, doğal trafik müfettiş ilan ediyorsunuz? Neden başkalarının hatasını düzeltmeye çalışan marangoz veli tipi dediğimiz modele giriyorsunuz? Bunu yapmamaları lazım. Hoşgörü, hoşgörü, hoşgörü. Bakın orada e, trafikte olmadık bir şey yapıldı. Yüzde yüz karşı taraf kusurlu. Yapma ya, kendine zarar verir.
Bütün sinirler gerilince belki çocuğa da yansıyacak.
Evet, evet, evet. İşte bunu yapmamaları gerekiyor. Ve en az kırk beş dakika, bir saat önce okul muhitinde olmaları gerekiyor. Okulun önünde demiyorum. Ve orada arabalarının kapısını açıp maskelerini çıkarıp çocuklarımızın, hani maske birazcık rahatsız ediyor çünkü.
E, çünkü okulun önünden içeriye girip sana başlayınca kadar onu zaten takacaklar. Bıkkınlık getirmemesi gerekir diyor ya Sağlık Bakanımız. Onun altında çizmeye çalışıyorum. Bunu yapmaları yeterli olacaktır.
Ee, okul bahçesine geldik hocam. Ee, ben kendi tecrübelerimden hatırlıyorum. Her şeyi unuttum. Eyvah, hiçbir şey hatırlamıyorum. Hangi formül nasıldı? Ee, hangi e, tarihte hangi konuları biliyorum, hangisi bilmiyorum. Hepsi birbirine karışıyor. Böyle bir duygu genel bir duygu mudur? Ee, insanlar, çocuklar yaşar mı bunu? Ee, böylesine bir duyguyu e, yenebilmenin e, formülü nedir?
Şimdi Cengiz Han, ben size az önce bir adres vermiştim. Ee, bana söyler misiniz?
Bana bir adres.
Ö- vermedim, öyle bir adres yok.
Evet.
Bakın unutma ihtimaliniz var mı? Yok. Ama ben size bir adres vermiş olsaydım, o zihninizde olsaydı ve size bunu yayın anında anında soracağım deseydim, unuttum mu unutmadım mı acaba diye bir endişeniz olurdu. Bakın şunu anlatmaya çalışıyorum. Konuları unuttum endişesi bilgi zengini öğrencilerin tepkisidir. Ve biz stres tepkilerini bir çeşitlediğimiz zaman kimisinin midesi ağrır, kimisinin boynu kasılır, bazılarının avucu terler, bazıları konuları unuttum zanneder. Yine Instagram Bonus Hoca'da biz çarşamba günü bunu detay anlattık. Video olarak yükledim. Son altı videoyu dikkatle izlemelerini tavsiye ediyorum. Sizinle olan söyleşimizdi zaten T R T Haber'de. Ee, onun için konuları unuttum zannederek çocukların morallerini bozmasınlar. Peki sabah kalktılar Cengiz Han, yani yüzde yüz unuttum zannediyor. Bilgi turlama tekniği tavsiye ediyorum. Ne demek o? Bakın rastgele en çok hangi konuyu unuttuğunu zannediyor? Fizikten bir konuyu ya da T M C'ler coğrafyadan. Defterden bir kura çekip baksınlar. Aa buradaymış. Bir daha kura çekip baksınlar. Aa buradaymış o bilgi.
Karşısına gelince direkt hatırlayacak o zaman inşallah.
Bitti tabii, yani çocuk çünkü somut ya, siz hoca bunu söylüyorsunuz ama hadi nasıl ispat edebilirsiniz bana bunu dediği için ben de bu şekilde bir yöntem öneriyorum.
Sahip olunan bilgi kaybolmaz anladığımız kadarıyla.
Tabii ki biz e, korktuğumuz şeyler genelde sahip olduğumuz şeylerdir. Biz neye sahipsek onu kaybedeceğimizi korkarız. Sağlığımız dahil buna. İşte bilgiye sahipse çocuk e, bunu kaybedeceğini korkar.
Peki sınava, e, salona girdik hocam şimdi çocuk öğrenciyiz ve nelere dikkat etmeli? Sınav salonunda daha kitapçıklar verilmedi. Belki işte kalemini, defterini, düzenini, bir konsantrasyonu sağlamak adına var mı formüller?
Şimdi Cengiz Han, o okulun önünde yavaş yavaş çocukları içeriye doğru alırken bile e, böyle gayipten haber yakalamış çocuklar olur.
Hmm.
Ya ben duydum, eskiden çok yaparlardı. Bu sene soruları TÜBİTAK hazırlayacakmış derler. <laughs> Sanki TÜBİTAK hazırladığında ne olacak? O da kitabı açıp yazacak. Yani TÜBİTAK sanki TÜBİTAK finali mi hazırlıyor size? Ama böyle derler. Ya burada e, olumsuz düşünce bildirenlerden uzak durmaları gerekiyor bir defa. O sınıfa girdiler. Sınıfta Arkasındakiyle ya da önündekiyle temas etmemeleri, konuşmamaları gerekiyor. Ve sınavın stratejisini gözlerinden geçirmeleri gerekiyor. Ve olumlu düşünme dediğimiz, bakın olumlu düşünce şu değildir Cengiz Han, burada bir hata yapılıyor. Efendim sınav anında olumlu düşünün. E peki nasıl olumlu düşüneceğiz? Oh ya Allah ka ne güzel sınav bitiyor, ben tatile gidiyorum. Bu sınavın kendisiyle ilgili bir olumlu düşünce değil ki.
Nedir peki sınavın kendisi?
Ha, onu hemen ifade edeyim. Yani biz bugün sınav bitti tatile gidiyorum diye seviniyorsak, sınavı göz ardı eden ve sınavla alakası olmayan, bizim sınavdaki ustalığımızı pekiştirmeyen bir olumlu düşünce. Sınavla ilgili olumlu düşünce, soruları çözmekte olduklarını gördükleri anda oluşan, ha Mert, Zeynep, bak soruları çözüyorsun.
Gayet.
Telaş edecek bir şey yok. Maşallah güzel çözüyorsun. Tarzı onu içinden alkışlayan bir olumlu duygu vardır. Ama